Herkes İsa'nın dirildiğini bilir. Bu, Hristiyan inancının temelidir. Peki çarmıha gerilişiyle dirilişi arasındaki o üç günde neler oldu? Kutsal kitap ve gelenekler inanılmaz bir şeyden bahseder. Genellikle gözden kaçırılan bir olaydan. İsa cehenneme indi. Evet, yanlış duymadınız. Ama neden ve Tanrı aşkına orada ne işi vardı? Bugün bu hikayenin en gizemli ve şoke edici bölümlerinden birini ele alacağız. Söz veriyorum, bu videodan sonra Paskalya olaylarına bambaşka gözlerle bakacaksınız. Öyleyse en başından başlayalım. Antik metinlerde cehennem dendiğinde bugün filmler ve Dante sayesinde kafamızda canlandırdığımız şey tam olarak kastedilmez. Ateşli bir cehennemden, şeytanlar ve kazanlarla dolu bir yerden bahsetmiyoruz. Yahudi geleneğinde bu yere Şeol denirdi. Ölüler diyarıydı. Hem salihlerin hem de günahkarların ruhlarının gittiği kasvetli, neşesiz bir yerdi. Burayı çıkışı olmayan devasa bir bekleme salonu gibi düşünebilirsiniz. Mesih gelmeden önce cennetin kapıları herkese kapalıydı. İbrahim, Musa veya Kral Davut gibi büyük salihler için bile. Onlar da Şeol'de bekliyorlardı. Öyleyse konunun derinliklerine inelim ve ilk yapmamız gereken net bir ayrım çizmek. Bugün cehennem kelimesini duyduğumuzda asırlar süren kültür, edebiyat ve Hollywood filmlerinin zihnimizde canlandırdığı görüntüler hemen akla gelir. Ateş nehirleri, tırmıklı iblisler, sonsuz işkence ve umutsuzluk. Kuşkusuz ürkütücü ve etkileyici bir manzara. Dante Alighieri ilahi komedyasında bu yerin tüm katmanlarını anlatarak harikalar yaratmıştır. Ancak işte asıl sorun burada başlıyor. İsa'nın Hristiyan öğretisine göre indiği cehennem bu yaygın popüler imajla neredeyse hiçbir ortak noktaya sahip değil. Gerçekten nereye gittiğini anlamak için antik Yahudilerin ölüm sonrası yaşama dair inançlarına bakmamız gerekiyor. Eski Ahit'te ölen tüm ruhların gittiği yere Şeol deniyordu. Bu kelimeyi telaffuz etmeyi deneyebilirsiniz. Şeol. Yeni Ahit de dahil olmak üzere Grekçe metinlerde bunun karşılığı Hades idi. Ve burası tamamen farklı bir yerdi. Bir ateş fırını değil, daha ziyade devasa, sessiz, loş bir alan düşünün. Gölgeler diyarı, unutuluş ve bekleyiş yeri. En önemli ayrıntı Şeol'e kesinlikle tüm ruhların gitmesiydi. Hem doğrular hem de günahkarlar. Büyük Peygamber Musa, atamız İbrahim, Kral Davut, Vaftizci Yahya hepsi ölümden sonra oraya gidiyordu. Neden mi? Çünkü Mesih'in kefaret kurbanından önce cennetin, yani göklerin krallığının kapıları insanlık için kapalıydı. Adem ile Havva'nın günah düşüşü tüm soyuna mühür vurmuştu.
Şeol, doğrular için aktif bir ceza yeri değildi, ancak derin bir keder yeriydi. En önemlisinden, Tanrı'nın varlığından mahrum bir yerdi. Çıkışı olmayan sonsuz bir gri bekleyiş alanıydı. Peki ya ateş ve sonsuz işkencelerle bilinen o cehennem? Onun içinde kutsal kitapta ayrı, kendine özgü bir kavram var. Ateşli Gehenna. Bu kelime de boşuna ortaya çıkmadı. Gehenna, Kudüs'ün güneybatısında bulunan gerçek bir vadidir. Antik çağlarda burası, insan kurban edilen putperest ritüellerin yapıldığı bir yerdi. Daha sonra burası, çöplerin ve idam edilmiş suçluların cesetlerinin atıldığı bir şehir çöplüğüne dönüştü. Koku ve hastalıkla mücadele etmek için orada sürekli ateş yanar halde tutuluyordu. İsa, Tanrı'dan nihai ve sonsuz ayrılığın dehşetini anlatmak için sürekli yanan, kötü kokulu bu çöplük imgesini kullandı. Bu, sevgiyi ve kurtuluşu bilinçli ve tamamen reddedenler için bir yerdir. Öyleyse bu önemli noktayı özetleyelim. Şeol ya da Hades var. Mesih'ten önce herkesin gittiği geçici ölüler diyarı ve Gehenna var, sonsuz ceza yeri. Bunlar tamamen farklı iki kavramdır. Kafa karışıklığı büyük ölçüde bu iki farklı Grekçe ve İbranice kelimenin çoğu zaman tek bir cehennem kelimesiyle çevrilmesinden kaynaklanmıştır. Bu nedenle İsa'nın cehenneme indiğini söylediğimizde şunu anlamalıyız. O, Şeol'e inmiştir. Tüm nesillerin ruhlarının en büyük doğrular da dahil olmak üzere bekleyiş içinde olduğu o gölgeler diyarına. O bir ceza yerine değil, bekleyişin sona erdiğini ilan etmek için devasa bir bekleme salonuna inmiştir. Mekan konusunu hallettiğimize göre şimdi en önemli soruya geçelim. Neden? Ölüler diyarına yapılan bu yolculuğun amacı neydi? Bu sorunun cevabı bu kasvetli hikayeyi akla gelebilecek en destansı kurtarma operasyonlarından birine dönüştürüyor. İsa Şeol'a ne orada acı çekmek ne de sadece etrafa bakmak için indi. Oraya belirli bir amaçla indi. Vaaz vermek ve özgürleştirmek. Havari Petrus ilk mektubunda bunu açıkça belirtir. Der ki Mesih bedenen öldürüldü ancak ruhça diriltildi ve onun aracılığıyla zindandaki ruhlara gidip vaaz verdi. Kime vaaz verdi? Şeol'da yüzyıllardır bekleyen salih ruhlara. Şu sahneyi hayal edin: Adem ve Havva, dünyanın ilk insanları, hataları yüzünden ölümün dünyaya girmesine neden olanlar. İbrahim, Tanrı'nın soyundan tüm milletlerin mübarek kılınacağını vaat ettiği kişi. Yasayı veren Musa, kurtarıcıya duyduğu özlem ve umutla dolu mezmurlar yazan Kral Davut. Hepsi oradaydı, karanlıkta ve bekleyiş içinde.
İmanla yaşamışlardı. Gelecek Mesih'e inanmışlardı ama vaatlerin gerçekleştiğini göremeden ölmüşlerdi. Ve işte onlara bu neşesiz zindana yaşamın kaynağı bizzat iniyor. Yanında ışığı getiriyor. Geliyor ve diyor ki, tamam, bekleyiş bitti. Buradayım. İnandığınız, umut ettiğiniz şey gerçekleşti. Eve dönüş yolu açık. Bu, yeryüzünde duyamayanlar için müjdenin, iyi haberin vaazıydı. Ama sadece konuşmaya gelmedi. Onları oradan çıkarmak için geldi. Ortodoks geleneğinde Hades'e iniş veya Yunanca Anastas, yani diriliş geç olarak adlandırılan inanılmaz güçlü bir ikon vardır. Bu ikonada İsa'nın mağaradan tek başına çıktığı bir görüntü yoktur. Bunun yerine onu ortada, göz kamaştırıcı bir parıltı içinde cehennemin kırık kapılarının üzerinde dururken görüyoruz. Ayaklarının altında ölümün yıkılmış gücünün sembolleri olan kilitler ve anahtarlar dağılmış durumdadır. Ve en önemlisi o yalnız değil. Adem ve Havva'yı sıkıca ellerinden tutmuş, kelimenin tam anlamıyla mezarlarından çıkarırken görülür. Arkalarında ise diğer eski ahit salihleri de gelmektedir. Bu ikon sadece bir illüstrasyon değildir. Bu teolojik bir manifestodur. Dirilişin İsa'nın kişisel bir meselesi olmadığını gösterir. İlk insanlardan başlayarak tüm insanlık için kozmik bir öneme sahip bir olaydır. O sadece kendini kurtarmak için gelmedi, hepimizi kurtarmak için geldi. Ve ölümün esaretinden çıkardığı ilk kişiler daha kendisi doğmadan çok önce ona imanla yaşamış olanlardı. Böylece onun Hades'e inişi inanılmaz bir adalet ve sevgi eylemiydi. Kadim vaatleri yerine getirdi. Eski ve yeni ahitleri birleştirdi. Kurbanının gücünün sadece gelecek için değil, geçmiş için de geçerli olduğunu gösterdi. O, kendine ait olanları nerede olurlarsa olsunlar almaya geldi. Bu, ancak ölümün kendisini yenmiş olan bir kralın yerine getirebileceği bir esirleri kurtarma misyonuydu. Ama hepsi bu kadar da değil. Doğruların kurtarılması madalyonun sadece bir yüzüydü. Çünkü cehenneme iniş basit bir kurtarma operasyonundan çok daha fazlasıydı. Bu, nihai, mutlak ve koşulsuz bir zaferin ilanıydı. Kadim bir savaş düşünün. Bir ordu diğerini yendiğinde muzaffer komutan ne yapar? Sadece esirlerini salıp gitmez. Düşmanın başkentine girer, ana caddelerinde yürür ve bayrağını ana meydana diker. Bu aleni bir beyandır. Yeni bir iktidarın ilanıdır. Artık kimin sözünün geçtiğinin bir göstergesidir. İşte tam olarak bunu yaptı Mesih.
Ölüm krallığının kalbine, düşmanın inine inerek zaferini ilan etti. Bu dünyanın mutlak hakimi gibi görünen ölümün yenildiğini ilan etti. Onun hükmü devrildi. Onun yasaları onunla olanlar için artık geçerli değildir. Bu, görünen ve görünmeyen tüm dünyalar üzerindeki onun egemenliğinin bir tasdikiydi. Havari Pavlus'un daha sonra yazacağı gibi İsa'nın adı karşısında her diz çökecektir. Göktekiler, yerdekiler ve yer altındakiler. Onun cehenneme inişi bu sözlerin pratik bir kanıtı oldu. Ölümün topraklarına geldi ve onu yenilgisini kabule zorladı. Bu mesaj sadece doğruların ruhlarına yönelik değildi. Şeytanın kendisine ve tüm karanlık güçlere bir mesajdı. İnsanlık üzerindeki tüm otoriteleri korkuya dayanıyordu. Ölüm korkusuna. Ölüm onların en büyük silahı, en önemli kozuydu. Kimsenin kaçamadığı son noktaydı. Ve işte bu kurala tabi olmayan o, onların karanlık diyarlarına geliyor. Esir olarak değil, bir yargıç ve kral olarak geliyor. Ölümün o kadar gurur duyduğu dikeninin kırıldığını gösteriyor. Bu, düşmanın kendi sahasında tam ve ezici bir bozgunuydu. Ve en önemlisi bunu nasıl yaptığıydı. Cehenneme başka bir ruhsuz gölge, başka bir esir ruh olarak girmedi. Oraya Tanrı olarak girdi. Hatırlayın, çarmıhta insan bedeninde son derece aşağılanmış ve zayıf bir halde öldü. Ama cehenneme artık ilahi ihtişamıyla bir muzaffer olarak iniyor. Bu tezat gerçekten şaşırtıcı. Ölüm başka bir kurbanı yuttuğunu sandı. Oysa o yırtıcı bir balık gibi ucunda Tanrı'nın kendisinin olduğu yemi yuttu ve bu yem ölümün karnını içeriden parçaladı. Bu sadece bir ziyaret değildi. Bu, tüm evrenin oyunun kurallarını sonsuza dek değiştiren bir hücum ve zafer ilanıydı. Şimdi gelelim en ilginç kısma. Her şeyi değiştiren o ana. Şunu bir düşünün. İsa cehenneme tam olarak nasıl indi? Mezmurlara ve apokriflere dayanan kilise geleneği bize inanılmaz bir tablo sunar. O, cehenneme bir şehit ya da esir gibi inmez. Oraya bir fatih olarak, bir galip olarak dalar. Kimsenin açamadığı kapıları paramparça eden bir kral gibi. Bu anı bir hayal edin. Ölüler diyarının sonsuz karanlığı ve sessizliği aniden ilahi bir ışıkla aydınlanır. Tüm insanlığı esir tutan cehennem kapıları darmadağın olur. O bir misafir gibi değil, kendine ait olanı almak için bir fatih gibi içeri girer. Bu bir ziyaret değil, bir baskın, bir hücumdu. Bir acı değil, bir zaferdi. İşte bu eylem, dirilişi sadece İsa'nın kişisel bir mucizesi olmaktan çıkarıp tüm insanlık için bir zafere dönüştürüyor. O sadece mezardan kaçmadı. Ölümün bizzat kendi sistemini içeriden kırarak ona inanan herkese kurtuluş yolunu açtı. Cehenneme inişi olmasaydı onun zaferi eksik kalırdı. Yani cehenneme inişten bahsederken bu bir cezalandırma değil, Tarihin en cüretkar kurtarma operasyonudur. Bu, ışığın en derin karanlığa nasıl daldığının ve onu nasıl yendiğinin hikayesidir. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer ilginizi çektiyse ve yeni şeyler öğrendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın ve kanalımıza abone olun ki karmaşık konuların basit dille anlatıldığı diğer içeriklerimizi kaçırmayın. Şimdi size bir soru. Kutsal kitaptaki bu bölümü biliyor muydunuz? Ya da o üç günde olanlara dair farklı versiyonlar duydunuz mu? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın, okumak gerçekten çok ilginç olacaktır.